Size günün özlü sözünü söylüyorum.
Eyvah eyvah.
Kaliteli fotoğrafların pikseli düşük olur. Bugün Fatma Hanım'ın evine misafirliğe geldik yemeğe. Güvenmediğimiz için yanımızda ekmeğimiz, simidimiz, her şeyimiz hazırlıklı geldi.
Bunun şekeri yok. Ben burayı sevmedim.
Nereye neyi koyacağını bilmiyordu bence.
Olmuş yani? Ne olmuş mesela?
Masayı bizden önce nasıl sildin? Böyle böyle üstüne oturup böyle şey masada böyle mi yaptın yoksa?
Isparta'nın nesi meşhur Burak Bey?
Isparta'nın gülü meşhur.
Kahvaltıda gül yoksa
Olmaz bu iş. Güllü reçel istiyorum.
Ses tonu birazcık şüpheli geldi.
Hemen 3. kat dedi. Bir insan hoş geldiniz der.
Selamünaleyküm.
Misafirlerimiz geliyor, çok heyecanlıyım. Bakalım neler olacak.
Bekle Kamil.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Buyurun, buyurun.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Ay, kimler gelmiş, kimler gelmiş. <laughs>
Bizler geldik, bizler geldik.
Ev sahibi kadın
mutfağı da boş görüyoruz Fatma'nın. Yaptıklarınız nerede acaba?
Vallahi hepsini koydum masaya. Çok da güzel hazırladım. Sabahın 5.30'unda kalktım.
yoğurtla gelin kızı 5 kişi yaşadık bu evde.
Patates kızarttım. Sonra efendime söyleyeyim peyniri koydum tabağa. Çok güzel bir çilek reçeli yaptım.
Bazen diyorum ki 5 kişi nasıl yaşadın?
Bir de işte ekmek falan.
Annem babam 3 kişi sığamıyor bu eve.
Bakalım.
Ben tek kişi bile bazen
Bunun şekeri yok. Ben burayı sevmedim.
Abicim ben koydum ama bir kere gittim komşudan aldım. Kusura bakmayın.
Bilseydik şeker getirdik. Ekmek getirdik ya.
Çatal, bıçak düzeni yoktu. Nereye neyi koyacağını bilmiyordu bence. Masa düzeni sıfır. Puanımı kırıyorum resmen. Mutfağı birazcık temizdi ama masayı silme bezi olmadığı için tam bir fiyasko.
yemek yerken başım döndü. O yüzden puanım 2,5'tan 2. Yani peynirle patates yan yana olmaz. Böyle bir tabak görmedim. Üzgünüm.
Benim yarim çok güzel kız anne. Benim yar.
Beğendiniz mi evet yemeklerimi?
Biz yeni başladık.
Değerli konuklarım.
Eşofmanla karşılanmamız hoş olmadı. Tuz eksikti. 3 üzerinden 3.
Evet.
Her şey çok güzeldi. O kadar güzel sofra hazırladım ki herkes yedi, parmaklarını yedi bu arada. Yani ben ne koysam zaten her şey on numara. Yani beğeniyorlar. Çok mutluyum. <laughs> Rotamız nereye kaptan? Isparta'ya gidiyoruz konsere. Hadi bakalım.
Düz gidin. Sağa dönün.
Isparta'ya geldiğimde öncelikle içimde hafif bir melankoli havaları oluyor. Sebebini bilmiyorum bu arada. Havasından mı, suyundan mı ya da bize hep böyle kapalı bir hava denk geliyor. Böyle güneşi çok olmadı.
Biraz Karadeniz.
Aa, güzel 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 bir benzetme ama mesela kötü hissetmiyorum kendimi. Mesela içime böyle kapanmıyorum.
Karadeniz'den farkı.
<laughs> Evet, evet. Ne bileyim mesela hani gemilerin batmıyor, deniz yok ya. <laughs> Bilmiyorum, insanları sıcak. Ben seviyorum burayı ya. Zaten çok sık geliyorum hem eğitim anlamında hem konser anlamında. Sağ olsun Isparta da bizi sever.
Dördüncü gelişim. Çok memnunum. Kahve içiyoruz şu an. Hava çok güzel. Onun için mont giydik. Biraz serin olduğu için. Niye gülüyorsun ki? Üşüdük de. <laughs>
Deyince benim ikinci konserim buradaydı. O yüzden böyle farklı bir heyecan. Ama o zaman çok acemi şekilde gelmiştim. Bugün daha rahat geldim. O yüzden keyif ve tecrübe olarak.
Yiyoruz, biz sürekli yiyoruz.
Mahmut'cum. Hadi. Uyan canım. Uyan. Uyan. Uyansana. <laughs> Uyansana. Uyansana.
Konser nasıldı?
Süperdi. Çok eğlendik.
Güzel, iyi.
Çok güzeldi. Biz çok eğlendik. Oğlum zaten Burak Onurlu'yu çok seviyor. Ritim çalışmalarını da çok seviyor. Değil mi annem? Biz çok eğlendik.
İlk defa mı geldin konsere?
Hayır.
Bu kaçıncı gelişin?
Bilmiyorum, unuttum. Evet ama sonralarında geleceğim. Biz okulda Burak Onur'un resim çubuklarını yapıyoruz.
Konser güzeldi. Yani çocuklar için gayet eğlenceli, interaktif bir konser. Veli katılımının olması da güzel bir şey. Çocuklarla birlikte böyle güzel bir aktivite ve eğlenceli bir saat geçirdik. Teşekkür ederiz.
Ses kontrol deneme.
Arkasında hemen böyle pıt diye bir tuş var. Onu pıt diye yukarı kaldırdığında kırmızı renk çıkıyor ya. Onu yapacaksın. Ses sistemi açılırsa pıt diye böyle bir <laughs> tele pıt diye ses duyacak, tamam mı?
Pıt.
Evet.
Tamam.
Aynen.
Anons geçelim olması çat diye ses geldi hocam.
Ay lütfen pıt diye gelmesi lazım. Çok önemli.
Tamam o zaman.
El çırp, el çırp, el çırp durma. Bir elim havada.
Çok güzeldi, çok eğlendik. Özellikle çocuklar çok coşkuluydu. Zaten kızımız Burak Bey'i çok seviyor. Burak'la çok eğlenceli dakikalar geçirdi. Artık okulda devam ederiz diye düşünüyoruz.
Evet, konser çok eğlenceliydi. Çocuklarla beraber biz de ebeveynler de çok eğleniyoruz. Keyifli, Burak abiyi çok seviyoruz. Evet. Burak abiyle ilk defa konserinde tanışmıştık. Şarkılarını da çok bilmiyorduk. Daha sonra öğrendikçe konser bizim için daha eğlenceli bir hale geldi.
Merhabalar, çocuğumun ilk konseriydi. Çok beğendi. Gözünü kırpmadan izledi. Zaten kendisine çok hayran. Çok teşekkürler.
Konser gayet güzeldi. Bu bizim zaten ikinci ya da üçüncü katılışımız olacaktı. Burak Onurlu'yu zaten severek takip ediyoruz ve dinliyoruz. Daha önce de konserine katılmıştık. İlgiyle takip ediyoruz. Gayet doğaçlamalar, Burak Onurlu'nun sahne performansı gayet güzeldi. Her şeyden çok memnunuz. Çok teşekkür ederim.